Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. BİM aktüel ürünlerinde 28 Haziran Salı'dan itibaren Birlikten Berekete ürünlerinde sıvı çamaşır deterjanı 69, tuvalet kağıdı 69, kağıt havlu 59, sıvı bulaşık deterjanı 16.50, konsantre yumuşatıcı 26.50, Domestos Cif krem 46.50, bulaşık makinesi tableti 109, çamaşır makinesi temizleyicisi 28.50, çamaşır suyu 16.50, sıvı sabun 31.50, bulaşık makinesi temizleyicisi 19.50, halı döşeme leke çıkarıcı spreyi 29.50, VC blok cam ferahlığı 19.50, mikrofiber temizlik bezi 14.50, silgi sünger 12.50, fermuarlı poşet 16.50, buzdolabı poşeti 8.50, fırın torbası 7.50, dayanıklı ipli çöp torbası 26.50, yara bandı 4.50, sar bişir folyo 23.50, kilitli poşet 8.50, çakmak 9.50, banyo sabunu 16.50, sivrisineklere karşı elektrolikit detan 13.50, sivrisineklere karşı elektrolikit yedek 21.50, sivrisinek kovucu vücut losyonu 16.50, çakmak mutfak tipi 25.50'den başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde bu fırsatları değerli dostlarım kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.